Mis gibi kokusu ve şahane lezzetiyle Isparta gülünden gül reçeli yapıyoruz arkadaşlar. Yapmamız gereken bahçemizden topladığımız reçellik güllerimizi temizliyoruz, yapraklarını ayırıyoruz. Bol suda dört beş kere yıkıyoruz. Ben çok fazla yıkadım çünkü gül yapraklarının arasında böyle böcekler, karıncalar oluşabiliyor. Ee, onları iyice temizledim, güzelce yıkadım ve kevgirde süzdürdüm. Bir saat suyunun süzülmesini bekledim. Bu gördüğünüz videoyu da akşam çektiğim için renginde biraz değişiklikler oldu. Ee, burada yapmamız gereken püf noktası gül mayası elde etmek arkadaşlar. Gül mayasını da yarım su bardağı toz şeker ve yarım çay kaşığı limon tuzunu ilave edip güllerimizi güzelce ovuyoruz ve gül mayası elde ediyoruz. Ee, bu şekilde yaptığımızda reçelimiz daha böyle aromatik, daha güzel ve rengi daha böyle pembemsi, kırmızımsıya yakın oluyor. Buradaki püf noktamız budur arkadaşlar. Bu yaptığımız işlem gül mayasıdır. Gülün içerisindeki gül yağını ortaya çıkartmak. Bu işlemi yaptıktan sonra üzerini streç filmle kapatıp iki gün buzdolabında bekletiyoruz. Yapmamız gereken budur arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız gül reçeliniz harika olacak. Daha sonra üç su bardağı toz şekere dört su bardağı su ilave edip şerbet kaynatıyoruz. Aynı tatlılarda yaptığımız gibi şerbeti kaynatıyoruz. Böyle hafif koyu bir kıvam aldığında iki gündür dolapta beklediğimiz gül mayasını bu şerbetin içerisine ilave edeceğiz ve yirmi dakika daha kaynatacağız. Kaynama işlemi tamamlandıktan sonra da içerisine yarım limonun bir kısmını içerisine sıkacağız ve bir beş on dakika daha kaynatacağız ve gül reçelimiz olmuş olacak. İşte bu gördüğünüz gül mayası arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız reçeliniz kesinlikle efsane olacak. Rengi, aroması ve lezzeti diğer reçelleri sollayıp geçecek diyeceğim arkadaşlar. Şu anda kaynatıyorum o şekilde. Birazdan kavanozlara ilave edeceğim. Bu kadar gülden e, yarım e, yarım litrelik şişeleri doldurdum. Bir de küçük bir kavanozum var, onu doldurdum. E, bitmiş halini de göstereceğim birazdan. Ama kesinlikle eğer bahçenizde reçellik gülleriniz varsa her gülden olmuyor tabii ki. Böyle ufak ufak tomurcuk şeklinde olup ama mis gibi kokan güller var. Yaban gül mü diyorlar tam bilmiyorum. Isparta gülü diye biliyorum ben bunu. Kesinlikle yapmalısınız. Çok lezzetli, çok doğal. Bazıları içine gıda boyası koyuyor. Ben kesinlikle kullanmıyorum. Bu şekilde doğal hali çok güzel. Aroması ve kıvamı harikaydı. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.